üç x var, susturucu var.
Ben dört tane atarım.
Çok acayip bir şey. Çok acayip bir şey buldum.
Fişek mi?
Fişek mi?
Deli fişek.
Kırmızı bir şey.
Fişek mi?
Bir şeye benziyor aynı.
Nerede?
Kırmızı.
Ha. At bakayım havaya, gerçekten fişek mi?
Atayım mı? İki tane panzer varmış. Alanda mıyız?
Ha şimdi atma diyor.
Alandaysak atma. Atma atma. Boş ver.
Alan, a, a, alandayız o yüzden.
Zafer abiye ver, onunla çağrı geliyor.
Siz neredesiniz ya? Ne yapıyorsunuz?
Kaskı ki bulamadım ya.
Atmayı bilen varsa vereyim ya.
Ha buldum.
Bana ver.
Ver sana vereyim abi.
Ya benim silahlarım tam değil daha. Kanete manete hiçbir şey bulamadım.
Bende de yok ya.
Ben de ya.
Winchester var.
Boş boş geziyorum.
Susturucuyu atıyorum. Sen yok herhalde.
Adam.
Neyi?
Susturucu.
Susturucu ben alırım.
Çağır. Bir tane var şu an.
Bak çağırayım mı? Gel.
Dur.
Çağır çağır abi çağır.
İstiyorsan çağır. Bir tane vardı şu an bak. Bir daha bak. Bir tane var bak.
Var var. Attım abi buraya.
Tamam.
Senin şu an olduğun evin hemen buraya attım.
Abi lazer öyle görmediniz değil mi?
Emre holo veririm sana Emre.
Tamam.
Bende holo.
İstersen ben de atabilirim fark etmez.
Yanında mısın?
Evet.
Uzatma var burada.
Ben tab tabancaya takıyorum çünkü.
Namlu alev izleyici var.
Yedi mi Mustafa?
Çelik var. Tava var. Gel abi. Al attım buraya.
Ne tarafa attın Hasan abi drop'u?
Hmm.
Şey fişeğe.
iki x de varmış.
İki var.
Burada K N T uzatma var.
Evet.
Alev gizleyici var.
Evet. O binaları yedik.
Arabayı saklayayım.
Uçak geliyor.
Arabayı sakla. Ben çatıya çıkıyorum. Ha, drop'u alın ha. Drop'u kaçırmayın.
Gözlüyoruz ya.
Drop'u alabilirsiniz ha ben.
Abi yoldan araba geliyor. Yoldan araba geliyor. Yoldan araba geliyor.
Tamam çatıya çıkıyoruz.
Bir bakalım. Abi çatıya çıkalım.
Motor da geliyor.
Kaçırdık ya.
Yok onlar drop.
Aşağıya girdiler. Drop'u aşağıya mı attınız?
Gördüm. Bilmiyorum nereye gittiğini Emir. Emir.
Abi drop aşağı düşüyor.
Kaçtılar.
Drop
Drop aşağı.
Abi drop.
nereye gitti?
Yok ya, aşağı düşmüyor o drop ya. Sizin önünüze düşüyor.
Aşağı düşüyor aşağı.
Allah Allah.
Adam motor gitti oraya.
Abi beni koruyun, o drop'a bırakmayın onları.
Drop düşüyor. Aşağı düştü drop.
Araba sola geçiyor.
Beni koruyun abi.
<laughs> Sola yukarı oynadı.
Motor, motor orada, motor orada. Hasan abi, Hasan abi.
Nerede?
yüz doksan, yüz doksan abi.
Groza var almadım. Groza'yı almadım.
Yakın uzak nerede? Göremiyorum.
Durdu, durdu, yolun arkası.
Ya abi nereden vuruyorsun ya?
Aa. Motorlu mu ya? Hangisi?
Araba sola yukarı geçti ya, yukarıdan oynuyorlar.
Lan bunlara kim sıkıyor?
Nasıl çıkabilir? Arabayla durmuşlardır onlar.
Hangardalardı en son. Hangardan sıkıyor olabilirler beyler.
Bulutlara indim.
Hangar.
Bulutlara indim.
Bize başkası sıkıyor abi. Göremedim ama.
Aldın mı drop'u?
beş elli altı var.
Drop'u aldım.
Ne çıktı drop'tan?
Ben Groza aldım.
Groza. Burada Kar doksan sekiz var.
Şey takım Emre'de.
Zafer inelim, inelim bence, bizimkilere oynayalım.
Bence inmeyin abi. Biz gelelim yukarıya. Alan nerede?
Gelin.
İyi, gelin o zaman. Aa, geldiler geldiler Zafer, dibimizdeler. Motor.
Gel gel Emre gel.
Çağ. Şurada. Çıkacak. Aş sola doğru gitti.
Biz de arkamızdayız.
Sola gitti. Sola gitti.
Kırağa mı gidiyorlar?
üç yüz yirmi beş. üç yüz yirmi beş. Motor kaçtı. Bir tane daha motor var orada. Altınıza geldi. Altınızda. Kürşat altında.
Tamam fark ettim.
A, acilen bize gelin. Acilen buraya gelin. Her taraf adam kaynıyor.
Nasıl düşmez o ya?
Orada, onu orada başkası da vurdu ya.
Ben vurdum.
Tam vurdu.
O yüzden
Bir yerde.
Her taraf adam kaynıyor.
diyorum nasıl düşmez.
Bir drop daha düştü abi. Dibimize bir drop daha düştü.
Kaç yönünde? Drop bizim işimiz.
Burada dibimizde dibimizde.
Tamam ne tarafta ama?
Kırın önüne at.
Ha gördüm abi.
iki yüz otuz iki yüz otuz. Geliyor. Vız vız da geliyor oraya.
Gelsin abi gelsin. Onu vız vız yapacağım şimdi.
Bomba at, bir bomba atıyorum ben oraya. Sen hemen gitme drop'a. Attım ben drop'a bombayı. Bir bomba daha attım.
Nerede adam şu an?
Bir yer.
Drop'ta, drop'ta, drop'ta. Drop'u aldı.
Bak solum var. Bak.
Ha.
Ya yuh ya.
Hadi be.
Nasıl kaçar abi o ya?
Aldı drop'u.
Abi motor çok sürdü ya.
Abi bu drop'un oraya biz drop'un oraya biz elli
Ya bize habire sıkıyor ama bir türlü tutturamadık orayı.
Ben aşağı iniyorum.
sekiz tane bomba attık ya. Ben anlamıyorum bu oyunun saçmalığını ya.
Burası çok sakat bir yer olmaya başladı.
Adam biraz önce benim olduğum ağacın önüne bomba attı, öldüm.
Evet aşağı gelin ben.
Adamın ağzının içine sekiz tane bomba attık, ölmedi ya.
Hı hı. Ne oldu lan?
Siz kim attı?
Ben attım. Çatıdayım, aşağı ineceğim.
Okey.
Ha, beş elli altı mermi var mı buralarda?
Benim de mermilerim az ya.
Vardı. Vardı vardı. Ben görmedim.
Şu iyiyiz. Binayı terk etmeyelim. Ah.
dokuz tane buldum.
Adam çatıda çatıda. yüz altmış. Sabit duruyor.
Kaç? yüz altmış mı?
Abi yiyemem.
altmış, altmış. Öldü bir. Öldü. Öldü mü? Öldü.
Bravo.
He. Orada ama gitmeyin. Bir adam daha var. Loot almaya geleni vurun.
Loot almaya kimse gelmez de şey lazım ya. yedi altmış iki abi.
Oraya çık.
Hasan abi burada beş elli altı, benim olduğum yerde beş elli altı çok var.
Orada adam var bak.
Giriş katta var, ikinci katta var.
Da varmış bir. Aldım. Şu an yüz dört tane var şu anda. Alana mı koşun?
Daha alanı vermiş.
Doğru söylüyorsun zaten.
Bence erken ya.
Alanı vermiş.
Şu arkamızda, arkamızda çatışıyorlar.
Biz hala oyun oynuyoruz.
Arkamızı temizlemeden gitmesek.
Aslında var ya bu mavi evden arkayı bir temizleyebilirdik.
Bence ilk önce arkayı temizleyelim, ondan sonra gidelim abi. Her seferinde bu şekilde ölüyoruz çünkü.
Onları ben size doğru gidiyorum.
Ben arkaya bakacağım abi, öyle geleceğim. Sonra arada kalıyoruz.
Orada iyi bir yer buldunuz mu Zafer? Girdiniz mi alana?
Daha koşuyoruz.
Orada koşmayın bence, orada adamlar vardı ya.
Daha giremedik.
Bize sıkan bir adamlar vardı. C dört patlamış bu binanın yanında, oradaydılar.
Tam alandayız. Mavi evdeyiz. Adamı öldürdüğümüz yerde.
Aa, bir adam geliyor buradan.
Ah! Uf, iki tane yedi, üçüncüyü vuramadım.
Musa.
Mavi ev vardı ya bizim çıktığımız. Hasan abi onun sağında.
Hı?
İki tane yedi. Çok erken gittiniz ya.
Ha, sıkıyor, dur dur. Çıkma oraya, gel buraya. Emre.
Buradan göremez ki.
Ben senin sağındayım.
Bu adam loot'u nerede lan?
Görüyorum seni abi.
Al.
Bakıyorum mavi sağına ama kimseyi göremiyorum.
Muhakkak öyle al.
Yok, cam basıyordur. İki tane yedi eseler bodyshot.
Ya niye vuruyorsun ki? Niye şerefsizlik yapıyorsun ki ya? İki lot alacağız. elli tane sıktı ya.
Arkadan biri sıkıyor ona Hasan abi. Aa, çıktı, kapının önünde geliyor. Öl artık be. Bu Groza be.
Nerede? Ölmedi mi?
Ölmedi.
Lan drop buradan gözüküyor lan. Gel. Biz, ha, bizim drop.
Panzer. Soluna panzer iniyor Kürşat.
Adam mı lan o?
Sol ön tarafına doğru.
Kaçta?
Arkana doğru panzer iniyor.
Kaçta kaçta Emre?
Şeyde bize iki yüz beşteki şu solda. Sağ kapıda.
Geri oynayalım.
Bomba ha bana ha.
Gaz geldi. Geri oynayalım. Gaz, gel, gaz geldi.
Oynuyorum oynuyorum abi.
Geri oynayalım.
Lastiğini pat.
Öldürdüm. Bu arkamızdan iş, işlem olacaktı bize.
West tarafına panzer indi senin.
Ah, vurdu bana ya.
İçeri doğru geliyorum sana doğru. Son altmış iki mermi.
E, anasını ya. Headshot attı ya.
Nerede adam?
Ya altta kırmızı hangarda ya. Bak be hala atıyor bak. Han, sağ kapıda. Arabanın olduğu yerde sağ kapı.
Oh be, mermi var burada.
Of ya. Bir beni kaldırsanıza ya Emre.
Geliyorum.
Sana zahmet.
Hocam. Ölmezsem.
Kaskım şeyde iki kez headshot düştüm ya.
Nereden sıkıyor ya?
Ne, kaçtaydı adamlar?
Ee, iki yüz beşteki kırmızı hangarın sağ kapısı.
Kırmızı hangar. Şeyden bak. iki yüz beş.
Ha, arabaların arabanı çektik ya.
Sağ kapıda.
Tamam gördüm.
Ha, sağ, sağ kapı.
Alanda değiliz. Alanda değiliz. Gidelim.
Hadi gidelim. Bana kask lazım ya. Bir iki fark etmez.
Sanırım benim olduğum yerin karşısında adamlar var ya.
Burada ne var dedim? Masa varmış. Masaya takılıyormuş.
Bir adam bir saniye var.
Ne oldu, yamuldun? Ne oldu, düştün? Ha, artist.
Gidelim mi?
Hazır onu düşürmüşken gidelim abi.
Aynen aşağı inelim.
Adam var, adam var önümde koşuyor.
Oynuyorum.
Yok, Emre'ymiş o.
Aa, panzer gitti oraya. İniyorum ben aşağı.
Gitsin. Onlar patates oldu şimdi ya. Bir tanesi düştü. Panzer de oraya gitti.
Koş koş.
Emre'yi takip ediyorum.
Ben ayrı mı gittim ya, ne oldu?
Biraz öyle oldu galiba.
Sen çok ayrı gittin abi.
Ben sen çok sağa gitmişsin, aşağı oynamışsın. Yukarıdan oyna, yukarının avantajı var.
Ben buldum neyse bizi.
Bu mermileri kim bıraktıysa.
O alan geliyor. Ben sıçtım.
Emre hiç sıkma Emre. Alana girelim. Yoksa sokmayabilirler. Oynayacağımız yer yok ya. Nereden gireceğiz alana anasını satayım?
Yani ben karla
Kırığın üstünde,
Sağla gireceğim.
oynayacağım.
kırığın üstünde adam, kırığın üstünde. Abi üç tane S L R yedin ya.
Ah, motorun tekerini patlatmışlar ya. Tüh.
Abi çok kötü yerimiz ya.
Sıçtım.
Yerimiz kötü evet.
Solumuzda adam, solumuzda.
Ananı avradını ya. Adam sağdan hangardan, kırmızı hangardan çıkmış ya. Düştüm ben. Oradan vurdu beni.
Aa,
Zafer ölürsün. Gaza ölürsün Zafer. Alana gir önce.
İkisi de düştü.
Allah biraz sana fişe.
Bekle bekle bekle.
Fazla. Aha.
Bekle.
O nasıl bir headshot be ya.
Emre. Emre.
Hepsi öldü.
Ben evet evet evet
Hayatta, hayatta mısın? Hayatta mısın?
Kürşat hallettik.
kaldırıldık.
Kürşat hallettik. Koş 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 koş.
Sana molotov kokteyli attım ya.
Neydi be?
Sen mi attın onu?
Hangar bizim beyler, gelin.
Ha. <laughs> Ben
Hasan abi smoke lazım Hasan abi.
Koş.
biz öldük beyler.
Hayır ölmezsiniz ya. Hangarı komple boşalttım. Smoke yolu yapıyorum size.
Sen de buraya attın, koş.
Önünüzü komple smokladım.
Ha, bomba geldi.
Koş, ben attım ben. Smoke attım, koş.
Gelin beyler, buraya kadar smokladım orayı.
Bana kask lazım ya.
Abi burada kask var, kırk dört canı var.
Önde yelek gitti.
Ne var burada?
Dikkatli girin buranın içine.
Kompansator var.
İki kişi
Aldım.
Yarı kalan.
kaldı beyler. Hadi bu maç bizim.
Kask lazım. Kask lazım. Kask.
Beyler gelenler şey, panzerliler. Alttan geliyorlar panzer.
Kask yok. Kask yok. Kask nerede ya?
kırk üç, kırk üç canlı bir tane şey var, al onu ya.
Yok.
Panzer geliyor.
Başkası almış.
İki kişiler. yedi altmış şu buradan yedi altmış iki mermi çekeyim bir.
Beyler panzeri patlatıyoruz ha.
yüz altmış iki mermi attım. Al seksen, seksen yedi tane attım buraya. seksen yedi tane mermi attım buraya.
Var var burada var abi. Bir sürü var burada.
Tamam.
Bu panzeri patlatıyoruz.
Sıkın panzeri patlatın.
Neredeler?
Şey, konteyner arkasına durdu.
Altımızda durdu.
Konteyner arkası. Alan bize vermedi.
Sıkıntı yok. Onlara da vermedi. Arkadan alana geçiyorum. Smoke.
Aynen arkadan gidelim.
beş tane smoke var. Güzel. Yalnız biz açık alan burası.
Yeleğim yok ya.
Abi o panzeri patlatacağız.
yüz altmış iki var.
Başka şansımız yok ya.
Aynen sıkacağız onu.
dört kişiyiz ya. Dördümüz birden sıksak patlatırız.
Bir bomba attım oraya ben. Bombayla önce bir hasar vereyim ben onlara.
Kaç kişi onlar? İki kişi galiba.
Başka adam var mı ya?
Bir bomba daha attım.
Allah.
Aha.
O, nereden gördü beni?
Nerede?
Ben kaldırırım, ben kaldırırım, ben kaldırırım. Dur dur ben kaldıracağım. Bırak sen.
Abi solluyor birisi. Biriniz sola baksın.
Ah Allah.
Solluyor bak tek kişi.
Tamam. Solluyor, solluyor, geldi, solluyor.
Hasan abi indir onu Hasan abi.
Solluyor.
Abi adam iyi oynuyor. İyi vurdu beni. Çok güzel vurdu beni.
İndirin abi şunu, indirin abi.
Emre burada, Emre burada.
Zafer arkandayım.
Yıkın onu.
Zafer, Zafer beni kaldır Zafer.
Bekle, bekle, bekle.
Ha, vur onu, vur onu.
Burada, burada, Emre burada, Emre burada.
İşte bu be.
Ha?
Helal.
Helal.
Ben de niye yazmadı? Ha şimdi yazdı lan. Ben de
Çok güzel oyun oldu
Helal.
diyorum Allah.
be.
<laughs>
Ben bir türlü gelmedi birinci olduğunu yazısı. Lan diyorum ne oluyor?
<laughs> Elinize kolunuza sağlık.
İyi oldu, iyi oyun oldu.
Aynen.